Geçmişte Kemeraltı'ndaki bir sokakta sadece sıcak demirciler olduğunu belirten Süleyman Akdemir, şimdi bir tek biz kaldık derken babası Ömer Akdemir de özel siparişlerle atölyeyi ayakta tutmaya çalıştıklarını söyledi. Sınırlı sayıda ve el işçiliği ürünleri yaptıklarını belirten Akdemir, seri üretime geçmeleri halinde aynı kaliteyi yakalayamayacaklarını kaydetti. Sanatsal çalışmalar yaptıklarını ve bu konuda talep aldıklarını vurgulayan Akdemir, daha önce ayakkabı kalıpları ve tütün iğnesi imal ederdik. Ancak artık ayakkabı kalıpları lazer kesimle yapılıyor. Dolayısıyla zamanla her şey değişiyor dedi ve şunları ekledi.
Kamp baltaları, av bıçakları, şef bıçakları, o tip şeyler imal ediyoruz. Kampçılara, dağcılara, doğa sporlarına yönelik malzemeler imal ediyoruz şimdi daha ziyade. Dışarıya daha önce yolladık ama şey biraz problem. Yurt dışında keskin alet istemiyorlar. İhracat yapmak biraz daha zor. Yani yoksa zaten iç piyasada yetişemiyoruz. Yani şey olmuyor. Çok sınırlı sayıda üretildiği için, el işçiliği olduğu için yani seri üretime girilse de bu kalite oluşmaz o zaman.
İşlettikleri sıcak demir atölyesinin Osmanlı'dan başlayan 100 yılın üzerinde bir hikayesi olduğunu dile getiren Akdemir şu sözlerle atölyenin hikayesini anlattı.
Babam 1955'te bu dükkana geliyor, çırak. Babamın ustası Yunan işgalinde buraya çırak geliyor. Yunan işgalinde açık dükkan. Yani babamın ustası Süleyman Sabri Alem, babamın ustasının ustası Süleyman Acarlar. Benim babam Süleyman Akdemir, benim ismim Ömer Akdemir, benim oğlanın adı Süleyman Akdemir. Böyle devam ediyor bu şekilde. Osmanlı'dan beri açık, Cumhuriyet'ten önce bu dükkan. Yunan işgalinde babamın ustası çırak olduğuna göre ondan önce ne kadar açık onu bilmiyoruz. Bayağı eski yani.
Oğul Süleyman Akdemir de yıllardan beri devam eden bu sanatın devam etmesini istediği için ben de çırak yetiştirmek istiyorum dedi. Daha önce tarihi Kemeraltı Çarşısı'ndaki bir sokak komple Demirciler Sokağı iken şimdi bir tek biz kaldık diye konuştu.
Önceden böyle nasıl söyleyeyim, balta, çapa, tara tarzında böyle köylülere yönelik tarım ürünleri üretiyorduk. Şu anda daha böyle modern iç mekanlara dizayn açısından çok gösterişli heykel sanatsal ürünler üretiyoruz. Doğa tutkunu insanlardan çok daha büyük talep görüyoruz. Hedefimiz doğrultusunda ilerliyoruz zaten. Şu an yurt dışı satışlarımız başladı ve yurt dışı, yani kalitemiz yurt dışıyla yarışır durumda. Bu mesleği kesinlikle devam ettirmek istiyorum çünkü bu bizim bir sanatımız, yani geleneksel yıllardan beri, Osmanlı'dan beri gelen bir sanatımız. Hatta çok daha eskisine dayanıyor sıcak demircilik.